Evet, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, bugün daha önceki günümüzde on beş meslek grubunda seçimlerimizi yaptık. Bugün de e, yine görev bölümü seçimleri yaptık. Burada yönetim kurulu, e, disiplin kurulu, meclis başkanlığı ve Ankara delegeliklerini yaptık. Şu anda sonuçlandı. E, şu anda e, sonucunda meclis üyemiz onaylandı. Hiçbir sıkıntı olmaksızın gayet güzel, net bir şekilde seçimlerimizi yaptık. Ben öncelikle e, bizim üyelerimizde çok teşekkür ediyorum. Gerçekten daha önce de ifade ettiğim gibi e, zahmet ettiler. Bizzat yani hiç aday olmamasına rağmen, bir e, grubumuzda aday olmasına rağmen katılımlarını sağladılar. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Burada yeni seçilen meclis üyesi arkadaşlarımıza da hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Burada bugün daha önceki e, görev yapan arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Onlar da gerçekten bize e, değer kattılar. E, Bugün de yeni seçilen arkadaşlarımız da, aramıza giren arkadaşlarımızın da yine bize faydalı olacağını çok düşünüyorum. Onun için Turgutlu Ticaret ve Sanayi Odamızda hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Yeni seçilen arkadaşlarımız da hayırlı olsun diyorum. Tekrar Meclis Başkanımız Yavuz Semizer e, Beyefendi'ye de e, Meclis Başkanı olması sebebiyle onu da kutluyorum. Yine e, şahsıma gösterilen ilgiye, alakaya çok teşekkür ediyorum. Bunun yanında seçilen meclis üyelerimize de hayırlı uğurlu olsun. Hep beraber amacımız Turgutlu'ya hizmet etmek. Ee, bizim her zaman ifade ettiğimiz gibi e, biz Turgutlu Ticaret ve Sanayi Odası'nı e, hem bölgemizde hem Ankara nezdinde gerçekten çok iyi bir ivme kazandırdık. Bu süreç içerisinde Turgutlu Ticaret Odası'nın seçimleri üç gün bir gecikme oldu. Bir arkadaşımızın e, itirazı üzerine üç gün e, geç yaptık yönetim kurulu seçimlerimizi. Ama e, tabii ki Turgutlu Ticaret ve Sanayi Odası'na yakışmayan bir hareketler yaptılar. yirmi bir oy almasına rağmen yirmi iki oy alan arkadaşımızı e, buradaki seçim kurulundaki arkadaşlarımızın da gözden kaçırma sebebiyle e, bir oyumuzun eksik olmasına rağmen yine itiraz etti. Savcı burada seçim kurulunda sayılmasına rağmen yirmi bire yirmi iki çıkarak e, şey, Yüksek Seçim Kurulu'na, il bir üstü olan il seçim kuruluna itiraz ettiler. Seçim kurulu da bu ilk tutulan tutanakları baz alarak kuraya tabi tuttu. Kura sonucunda da meclis üyelerine seçilen Fatih Özkaynak kardeşimiz de E, kurada çıkmayınca diğer arkadaş da e, komiteye geldi. O da meclis üyesi olamadı. Ama tabii ki ben Fatih Özkaynak arkadaşımıza çok üzüldüm. Gerçekten bayağı hizmetlerimiz vardı. Orada da beraber çalıştık. Bizim e, her seferinde çağırdığımızda ve e, gelen misafirleri karşılamamızda aktif e, bölgesel olarak da e, kurumuna çok iyi çalışmıştık. E, kendi e, temsil ettiği kurumu çok iyi burada temsil etti. Ben o arkadaşımıza e, başarılar diliyorum. E, Fatih kardeşimizin aramızdan ayrılmasına gerçekten üzüldüm. Ona yapılan hareketi de hiç hoş bulmadık. Ama e, zaman bunun ilerideki zaman içerisinde o da itiraz etti. İnşallah e, teklifi değerlendirilir, geri aramıza dönerse de mutlu oluruz. Çünkü biz burada e, birlik beraberlik içerisinde hareket etme kararı aldık arkadaşlarımızla. Yani bunu kararı aldık derken burada hiçbir arkadaşımız, zaten ben defalarca da bunu söylüyorum. Birçok insanlar da bizi buradan hak huzur alıyor, maaş alıyor zannediyor ama biz kesinlikle ne yönetim kurulu üyesi, ne meclis başkanımız, ne meclis üyelerimiz, hiçbirimiz burada hak huzur almadan hizmet ediyoruz. Amacımız Turgutlu'ya hizmet etmekti. Bunu e, bu süreç içerisinde bakın iki dönemdir ben burada yönetim kurulu başkanı e, yapıyorum. Bu üçüncü dönemimiz olacak. Bu süreç içerisinde Turgutlu'daki daha önceki yaşananları herkes biliyor. Ama biz ne yaptık? Biz geldiğimizden bugüne projeler yaptık. Kendi elektriğimizi kendimiz ürettik. E, Turgutlu'ya, Turgutlu'ya yüz elli tane KOSGEB destekli iş yeri açtırdık. Bu ne Ramazan'da e, ihtiyaç sahipli e, insanlarımıza bin paket erzak dağıttık. Yine eğitimde e, okul açma esnasında altı yüz tane çocuğumuzu okul kıyafetlerini aldık. Yani diyorlar ki ticaret sanayi odası ne işe yarıyor? Turgutlu Ticaret Odası iş dünyasının sesi kulağıdır. Sizin sorunlarınızı karar merciine götüren Turgutlu Ticaret ve Sanayi Odası'dır. Turgutlu Ticaret Sanayi Odası'na gelip de derdime sorun bulamadım diyen hiçbir üyemiz yoktur. Neden? Çünkü kapımızı biz herkese açtık. Ulaşamayacağımız karar merci yoktur. Ankara ile ilişkilerimiz çok iyidir. Çünkü biz burada hiçbir zaman için başımızı öne eğecek bir iş yapmadık. Tek amacımız Turgutlu'daki üyelerimize sahip çıkmak, Turgutlu halkına sahip çıkmak. Ben kırk yıldır Turgutlu'ya hizmet ediyorum. Hem siyasette hizmet ettim, şimdi de sivil toplumda hizmet ediyorum. Ben burada yaptığım hizmetler neticesinde o kadar insanın işine koştuk. Herkesin derdine derman olmaya çalıştık. Yani bir Allah'ın kulu diyebilir mi ki biz Faruk Aydın'a yirmi beş kuruş rüşvet verdik, bilmem ne yaptırdık. Kesinlikle Allah e, nasip etmesin. Biz dedim ya, başımızı öne hiç eğmedik. Allah da eğdirmesin. Bu birlik ve beraberliğimiz daim olsun. İnşallah Turgutlu Ticaret ve Sanayi Odası'nı Üyelerimizin daha da aktif çalışarak onlara hizmet edeceğiz. Sorunlarına çare bulacağız. E, biliyorsunuz zor bir süreçten geçiyoruz. Yalnızca biz değil. Dünyada bu sıkıntı var. Ama biz burada el birliğiyle sorunlarımızı, dertlerimizi karar mercihlere iletmeye her zaman hazırız. Üyelerimizin de sıkıntılarında bizlere gelip müracaat ettiğinde biz de onlara hizmet etmeye devam edeceğiz. Çünkü bize oy verdiler, bizi seçtiler. Biz onların adına burada yetkiliyiz. Ben biraz önce seçim kuruluna e, çıkmadan önce de burada toplantı dedim ki bizim şu anda otuz dört tane meclis üyemiz var. otuz dört tane meclis üyemiz yönetim kurulu arkadaşlar dedim. Saat on ikide pazartesi günü her saat on ikide bizim toplantılarımız oluyor. Bu toplantılarımızda otuz dört tane meclis üyesi arkadaşımız davetlidir. Her zaman katılabilirler. Yani biz yönetim kurulu üyeleri yalnızca kağıt üzerinde yönetim kurulu üyesiyiz. Ama bu kurumda hiç hizmet etmeden, emek sarf eden, işini gücünü bırakıp buralarda gelip, buraya kadar gelip zaman ayıran tüm meclis üyesi arkadaşlarımızın hakkını ödeyemeyiz değerli arkadaşlar. Çok arkadaşımız buralara girmek istiyorlar. Yani zaman içerisinde değişim oluyor zaten. Yani birilerimiz gider, birilerimiz gelir. Ama amaç hizmet etmek. Biz bunun peşindeyiz. Yoksa şan, şöhret peşinde kesinlikle değiliz. Ben bugün bu seçimlerin burada birlik beraberlik içerisinde yapıldığı için tüm meclis üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Bize eşlik eden seçim kurulu müdürümüze, personellerine de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten adaletli bir şekilde davrandılar. Nazik ve anlayış içerisinde bize güzel burada seçim yaşattılar. Ben kendilerine de teşekkür ediyorum. Ayrıca bizleri bugünlere taşıyan sayın basın mensubu arkadaşıma da, her zaman bizim yanımızda olan değerli basın mensupları arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. İnşallah e, bu seçimin Turgutlu'muzda, Türkiye'mize, e, üyelerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.